Merhabalar, bugün soru işaret dünyasında yaşayacağız. Gördüğünüz gibi her yer soru işareti.
Hayır.
Neden beni böyle geriye attı? Ruh kumu mu yoksa? Arkadaşlar şimdi kırıyoruz. Çok hızlı kırdım. Neden bu kadar hızlı? Tamam. Ee, kırdık sanırım. Zombi geldi. Zombi geldi. Kasma falan yaşayabilir. Oyun bana uyar. Arkadaşlar yaşadı bile. Bakın yaşıyor. Oyun bana uyardı çünkü bunu. Bunu nasıl yaptığımı düşünüyorsanız güzel bir şeyi var. Bir yolu var da madem bulduk şimdi girmiş. Renkli soru işareti bloğu. Neler oluyor ki bunları kırınca? Bir şey olmuyor sanırım. Ama ağaç kırabiliyoruz en azından. Bu iyi bir şey. Mademe girmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar bize portal şeyi de var arkadaşlar burada. Her şeyi koymuşlar. Veya ben başka bir mod da indirdim. İki mod birden yüklemiştim bile olabilir. Yüklemeye çalıştım. Lav sesleri falan geliyor. Yani. Sandık tamam burada. Yeter obsidyenler bana. Bu kadar erken gitmeyin. Gidelim mi arkadaşlar sence? Şöyle yetti vallahi. Da kırık da yok her yerinde. Çakmakla yakabiliriz. Yok. Dönüz. Yok. Tamam. Ne var burada? Neyse arkadaşlar ben şöyle bir şekilde Şuraya koyuyorum bunu. Ve küreğimi alıyorum. Altın küre. Büyü bir. Ben bunu güzel kazar sanıyordum. Güzel filan bir kürek sanıyordum yani. Çok hızlı kazar. Ben, aa, arkadaşlar kesmeyelim ben. Arkadaşlar. Bu kasmayı deneyelim bir de. Bu büyük kaç onu tam bilmiyorum. Güzel büyüler basılmış. Tamam, böyle odun kıralım biz. Önce eşyalarımız soru işareti değil en azından. Ee, ağacın altında neler var? Ee, arkadaşlar oyunun sesini değiştirebilirim. Şu bloğu, şu blok mesela ne işe yarıyor? Bu çok hızlı. Lan bu çok farklı bir blok. Allah, lav geliyor. Lav geliyor. Çok hızlı kazılıyor. Arkadaşlar bu bloğa bakın. Nasıl kazılıyor. Uygulamayı da göstereceğim arkadaşlar ama hepsinden önce bunun kazılışına bakın ya. Bakın çok bloğumuz olacak şimdi. On tane yeter taşı var. Nether taşı bile olmuş. Nether taşıymış bunlar. Yani olur diye. Allah. Yaktık burayı. Vallahi ama gücüm hemen gitti. Gördüğünüz gibi hemen gidiyor gücüm. O yüzden ben böyle şeyler yapmayacağım. Ben pişman oldum size. Şimdi arkadaşlar, oyunun sesi umarım çok açık değildir yalnız. Çok da değil ya. Ortalarda duyulursa ses.
Neyse. Evet arkadaşlar, böyle bir şeyle karşınızdayım. Şöyle Fenerbahçe blokları da varmış. Mesela Fenerbahçe blokları sanırım bunların adı. Hayır, kasmam gitti. Neden hayat? Taşlar bile olmuş. Neden ayrıldı bunlar envanterimden yalnız? Yoksa bunlardan biri bakır, biri taş mı arkadaşlar? Öyle bir şey mi var? Yani. Elle de bunlar çok hızlı kırılır. Belki altınla kırılıyor. Aa, oyundan attı arkadaşlar. Bir bozukluk oldu. Neyse ben de şeyi göstereyim. Belki atmamıştır hatta. Şeyi göstereyim ben de, at doğrusu. Arkadaşlar buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ve Türkiye değil olsa bile kolayca yapı yapmanızı sağlayabiliyor. O yüzden Addons'ta çok güzel bir uygulama olarak buradan buluyorum. Ben ona. Gördüğünüz gibi ismi de böyle durdurabilirsiniz. Olur. Reklam geldi Allah. Arkadaşlar yani böyle bir uygulama Addons. Hatta benim nereden geçtiğime bakın. Gördüğünüz gibi şöyle diyelim. En yakın olanı yapmaya çalıştım. Ülkeler bile var gördüğünüz gibi. Ve bunların birazı belki tanışamaz bile. Hemen tanışmıyor demeyin arkadaşlar. Biraz daha deneyin.
Çünkü belki bazıları çalışmaz, çok saçma şeyler çalışamaz. Belki öyle olabilir. Oluyor da. <laughs> Neden ben olabilir diyorum. Olduğunu ben gördüm zaten arkadaşlar. Oluyor sanırım. Arkadaşlar abone olun. Bir like atın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bakın böyle açacaksınız. <laughs> Ve bay bay. Neden gözükmedi? Bay bay. Bay bay bay. Bay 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 bay.